Bu Risale-i Nur meselesi cidden çok garip bir mesele. Yani bundan yan düşenlere de çok fazla kınamaya gelmiyor yani. Fevkalade garip bir hadise bu Risale-i Nur meselesi. Yani nedir, neye hizmet ediyor, ne yapacak, ne diyecek? Taamül halinde devam eden e, şeylerin hiçbirisi Risale-i Nur'da devam etmiyor. Burada kesintiye uğruyor. Yani ya İslam hayatında yeni istikametli bir şey veya İslam hayatında yeni ve sapık bir harekettir bu Risale-i Nur. İkisinin ortası yok. Yani diyor ya, ya Kur'an-ı Azimüşşan kelam ilahidir veya bir beşerin düzmecesidir. Haşa yüz bin. Ortası olmaz yani. Orta, böyle yüksek şeylerin ortası olmaz. Risale-i Nur çok yüksek konuşuyor yani. Buna inanmak var veya inanmamak var. Şimdi biraz sonra söyleyecek. İnsanda bir kalp vardır. Hem daire içinde hem daire dışında olmaz diye. Ve aynı zamanda ne diyecek? Benim size gösterdiğim güneşe rağmen siz mum ışığı arıyorsunuz. Öyle diyecek değil mi? Risale-i Nur'un size verdiği güneşe rağmen siz nur, şey, mum ışığı arıyorsunuz. Bu iddialar çok büyük iddialar. Ya hiç Allah'ı bilmeyen, Allah'tan korkmayan, insanları sapıtmaktan zerre kadar imtina etmeyen bir insanın sözleridir bunlar. Haşa yüz bin defa. Veyahut cidden çok kuvvetli konuşuyor. Cidden çok kuvvetli konuşuyor. Risale-i Nur'un meselesi ilmi bir mesele değil yani. Fikri bir mesele de değil. Hali bir mesele de değil. Keşfi bir mesele de değil.
Hani diyor ya Muhyiddin Arabi Hazretleri için, Muhyiddin Arabi Hazretleri diyor, hatası ilmi değil, fikri değil ve keşfi değildir diyor. İlmi değil, fikri değil ve keşfi değildir. İmam Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin hatası. Yani bu değillerin arasında öyle bir ince hatası var ki ancak laboratuvarda tespit edilebilir. O da mücedditlerin laboratuvarında tespit edilebilir. İmam Rabbani gibi, Gavs-ı Geylani gibi, Bediüzzaman gibi insanların, onun için kim olursa olsun tahkiki konuşamıyor o meselede. Tahkiki konuşamıyor. Haklı konuşuyor. Yani ulema haksız değil. Ulema söylediği haklı. Haklı da ulemanın anlayamadığı incelikler var işin içerisinde. Yani insan beşer takatının yetişemediği incelikler var işin içerisinde. Şimdi katiyen bir meslek taassubu ve meşrep taassubuyla söylemiyorum. Dedim ya, bu Risale-i Nur'un işi ya hakikaten felaketse felaket, helaketse helaket, azapsa azap, cehennemse cehennem deyip gelecek adamların işi. Çünkü bin, Hicri bin üç yüze kadar devam eden e, medrese tarzı, medrese usulü, ilim tedris tarzı değişmiştir. Değiştirmiştir bunların hepsini. Değişmiş. Ya kabul edersin ya etmezsin. Hulusi Bey'in ilk görüşteki tespiti çok mühim. Rehber mahiyetinde bir söz. Ona onu söylettiren Allah'tır. Delil, bürhan, kemalat hiçbir şey görmüyor. Yani gördüğünden dolayı bir intisap yok. Allah'ım ben bütün umurumda şu zata teslim oluyorum. Bunun için şan uluhiyetine layık neyin varsa onu bana yap. Cennetse cennet, cennet cehennemse cehennem. İlk gördüğü zaman ilk söylediği söz bu Hulusi Bey. Risale-i Nur Cidden mahiyeti henüz anlaşılmamış bir eserdir. Sadece sadece şeytani veya rahmani, ona bir şey demiyorum. Bakın. Şeytani veya rahmani. Bence rahmani. Ama şeytani veya rahmani. Buna bir şey demiyorum. Sadece her şeyini yakıp gelebilenlerin barınabildiği bir yerdir Risale-i Nur. Efendim ben burada kalırsam işte ilmim geri kalır, şuyum geri kalır, buyum geri kalır. Doğru söylüyorsun. Bunların hiçbirine itiraz olmaz. İşte ben burada yetişemem, şu o işte ilmim noksan kalır, mektebim noksan kalır, işte çocuğum bilmem ne olur, çocuğu muhafız yetiştiremem, alim yetiştiremem bilmem. Doğru, hepsi doğru. Ama sen Risale-i Nur talebesi olamazsın. Belki yanlış bir yol. Belki yanlış bir yol. Dikkat ederseniz katiyetle, kesinlikle taraf olarak konuşmuyorum. Yani. Mutlaka alternatif bırakıyorum. Açık, kapı açık. Her şeyinden vazgeçen adam gelecek buraya. Bu kapı böyle bir kapı. Hı. Kapı böyle bir kapı. Bir yenilik, yeni, yeni bu iş. Bu iş yeni. Risale-i Nur'un ilmi ne şarkın ulumundan ne garbın hikmetinden alınmış değil. Gale kıyle yok Risale-i Nur'da. Nakil yok. Nakil yok. Mucizat-ı Ahmediye Risalesi var. Onun dışında nakil yoktur. O da nastır yani. Ümmetin nası. Onun dışında nakil yoktur. Yeni bir şey. Yeni bir şey. Yani anlayış meselesidir yani. Ben anlayış meselesi, bilmiyorum. Anlayış meselesi yani. Şimdi mesela e, Sıddık Süleyman rahmetullahi aleyh yani sıradan bildiğiniz bir adamdı. Sıradan bildiğiniz bir adam yani. Ya bu adam mesela filanca hocanın yanına gitseydi iyi alim olurdu. Falanca yanına gitseydi vaiz olurdu. Filanca yere gitseydi bilmem ne olurdu. Doğru. Bunlara hiç itirazımız yok. Ve lazım. Ama hiç lüzumsuz bir Risale-i Nur talebeliği var. Her şeyini yakan buraya gelecek. Böyle bu iş. Bu iş böyle.
Bu iş böyle. Ne başkası bizi anlayabildi, ne biz başkasını anlayabildik. Ya biz doğruyuz ya onlar doğru. Çok garip. Ömrümde ilk konuştuğum şeyler bunlar benim. Ama mutlaka bildiğim şeyler bunlar benim. Kesin bildiğim şeyler. Alimler vardı Resulullah Efendimiz'in zamanında. Keşişler vardı. Hristiyan alimleri vardı, Yahudi alimleri vardı, arifler vardı, müthiş arifler vardı. Şairler vardı, deha, kahinler vardı. Sahabe ne kahin olmak istedi, ne alim olmak istedi, ne arif olmak istedi. Sahabe olmak istedi. Ve bu sahabe olmak istediği zaman da arkası tamamen meçhul bir hadise bu. Dikkatinizi çekerim. Bütün peygamberlerin ümmetleri peygamberlerinden hüccet istemişlerdir. Allah Resulü'nün sahabesi hiçbirisi hüccet istememiştir. Hiç. Bu mucizelerin olması mucize istemekten değil. Gidiyor Hazreti Ömer Efendimiz Tebük Muharebesi'nde, seferinde, Ya Resulallah diyor, kırılıyoruz artık diyor. Herkes devesini kesiyor, işkembesindeki suyu sıkıp içiyor. Bu bize bir keramet, bir e, mucize göster demek değil. Hali arz ediyor. Allah'ın Resulü ne ferman etti? Herkes dağarcığında ne kadar suyu varsa getirsin şu leğene dökün dedi. Döktüler. Ondan sonra mübarek on parmağını içine koydu. Ondan sonra dedi ki herkes kabını getirsin, kabını doldursun. On nehir gibi akıyor. Sahabe arkasında sağlamlık <laughs> görerek bu işe girmedi, girmedi. Girmediler. Cennet için girmediler. Cehennemden kurtulmak için girmediler. Bu bir nasip meselesi oldu. Bu bir nasip meselesi oldu. Hiç tereddütsüz söylüyorum. Risale-i Nur'da bu özelliği gösteriyor.
Risale-i Nur'da da bu işin bu cilvesi var. Katiyen arkası sağlamdır diye söylemiyorum. Ama cevheri buna müsait olan ancak gelebiliyor buraya. Ancak cevheri müsait olan burada durabiliyor. Çünkü bu iş deli işi, akıllı işi değil. Bu iş deli işi, akıllı işi değil. bin dokuz yüz altmış bir, elli dört senedir şu işin içerisindeyim. elli dört sene vasat bir aklım vardır yani benim. Öyle büyük bir aklım yok. Çok şükür, çok şükür de değil. Vasat bir aklım vardır. elli dört sene hangi kapıya hizmet etseydim iyi bir alim olurdum. İyi bir vaiz olurdum. İyi bir hafız olurdum. Hepsini olurdum. Sevdiğim bir şeydi. Ama, <laughs> ama köprüleri yaktık. Yani Allah öyle nasip etti. Vallahi bunun sonu cehennemde olsa ben bu cehenneme çok razıyım. Allah'ıma ne kadar şükrediyorum ki beni böylesi kaluk ile saplattırmamış. Risale-i Nur talebeliğinden şaşırmamış beni. Bu konuştuğum sözlerin her birisinin çok geniş detayları var. Anlıyorsunuz ki bu kelimelerin her birisinin detaya ihtiyacı var. İzaha ihtiyacı var. İzahı meseleyi küçültecektir. Meseleyi, meseleyi basitleştirecektir. İstidatlara müdahale neticesini doğuracaktır. Hulasa büyük bir soru işareti. Ben bir definenin etrafını kazıyorum. Ama bilmiyorum ki neydir bu definenin içerisinde. Müellif böyle demiş. Sizler bahtiyarsınız ki bunu göreceksiniz. Şükür ki o bahtiyarlık bize nasip olmadı. Biz de anlayamadık içinde ne var. Şükürler olsun ki bize de nasip olmadı o hazinenin içinde ne oldu. Biz de anlayamadık. Aklı yele verdik, iradeyi sepete koyduk. Adamlığı, bunlar bu insanların anladığı insanlığı, adamlığı, her şeyi çöpe attık. Biz Risale-i Nur talebesiyiz.
Bu söylediklerimin akılla, mantıkla, ilimle, fikirle tartılır tarafları var mı? İşte nurculuk bu. İşte nurculuk. Sözler boğazımı zorluyor gelmek için. Ama ben burada keseceğim. Bu kadar yeter. Buyur Hoca Efendi.
Hem Risale-i Nur'un dairesi çok geniştir. Şakirtleri pek çoktur. Harice kaçanları aramaz, ehemmiyet vermez. Belki daha içine almaz.
Bu kadar kuvvetli konuşuyor. Belki içine almaz. Hiç görmüş müsün ki bu kadar ağa tavırlı bir hareket olan? Ne kadar kuvvetli. Hiç pervası yok. Hiç pervası yok. Hiç ehemmiyeti yok. Giden kendisi düşünsün. Belki bir daha içine de almaz. Dediğim gibi bu Hazret Bediüzzaman bir nadire-i fıtrat olduğu gibi bir nadire-i itikat da. Baş deli. Delilerin başı. Ne varsa yakmış. Ne varsa yapmış. Kendisi de öyle emrediyor zaten. Başımdaki o odun yığınlarını yaktım, nura inkılap etti diyor. Odun yığınları dediği ilim. Hepsini yaktım diyor. Öyle demiyor. Evet. Yaktım onları diyor. Kardeşim onları yaktım, nura inkılap etti diyor. Bu işin yolcusu, bakın bütün bu konuşmalarıma rağmen diyorum ki Allah'ım sen beni bu delilikten ayırma. Allah'a yemin ediyorum ki sonunun ne olacağını da hiç bilmeden konuşuyorum bu işi. Ama bu asra bir deliler lazım. Ben de bu sınıfa girdim. Bunu tercih ettim. Bediüzzaman deliliğinden bir parça Allah'tan istedim.
Baş delimiz o. Alime benziyorum bediüzzaman ya. İstanbul'da gezerken ulemanın harman olduğu yer. Osmanlı'nın son zamanı. Başında Kürt sarığı, sırtında kırk düğme, körüklü şal var, körüklü, körüklü cizmeyi çekmiş. Sağ tarafında pişto, sol tarafında hançer. İstanbul'da böyle geziyor. Hatta bir doktor hatıratında diyor, ben çocuktum. Adam eşkıya kıyafeti, yani alim alim kıyafeti değil. Keşk kıyafeti. Efe kıyafeti. Ama herkes önde ayağa kalkıyor. Diyor babam elimi tutmuş, diyor babama dedim ki bu kimdir böyle alimler, sarıklılar önünde hemen ayağa kalkıyor. Dedi ben onu sana anlatırım. Dedi ki buna bediüzzaman derler. Buna bediüzzaman derler. Bunda ayrı bir özellik var. Hatıralarında yazmış. Alime benzemiyor. Talebeye benzemiyor. Müslümanlıktan başka hiçbir şeye benzemiyor. <laughs> Yakmış hepsini yakmış. Vücut yükünde bir şey bırakmamış. Cünun başımda meali alidir diyor. Öyle demiyorum. Cünun benim başımda meali alidir. Cünun, delilik. E şimdi sen gibi bir alimin yanında ben böyle ne konuşturuyorsun? Şu kitaptan oku da dinleyelim desene.
Muhtaç sözlerinde.
Allah'a bakan cephesiyle yeryüzünün en boş, beleş adamları samimi nurculardır. Sepetlerinde hiçbir şey yok. Sepetlerinde hiçbir şey yok. Bir tane Doktor Sadullah Nutku, Nutku vardı. Allah gani rahmet etsin. Konyalı. Sokakta <laughs> çoğu adam hiç şüphe etmiyorum ki sadaka vermek istemiştir ona. Kılığıyla, kıyafetiyle, haliyle.
Yele vermiş. Yele vermiş. Olmadığından değil. Kıymet, kıymet ifade etmediğinden. Allah'tan gayrısı yanında kıymet ifade etmiyor. Olmadığından değil. Bu delilikten biraz Allah'tan isteyek mi? Ne diyorsunuz? <laughs>